Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Burak arkadaşımla beraber V S atıyorum. Birbirimize meydan okuduk.
Point for the red team.
Her zamanki gibi videoyu geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bismillah diyerekten. Oyun kasabilir. O yüzden kusura bakmayın.
Dead.
İyi. M yirmi dört verse arkadaşlar.
Cover me.
Benimle V S atmak istiyorsanız o da kartı sizden. Çünkü benimki kapalı. Yorumlara yazarsınız. Olmuyor. Hadi bakayım. Kastı. Arka şey arkadan gelecek.
The time is two o'clock P M.
Sayı. Saat iki.
No mercy.
Oğlum sen ışınlanıyorsun lan.
İyi. Kanka az pingim var.
Reloading.
Işınlan.
Evet arkadaşlar. Pingim olabilir. O yüzden kusura bakmayın dediğim gibi.
Cover me.
Pingim yok aslında. yetmiş yüz. Orta düzey ping. Lan. Bence bir silah alacak veyahut da M yirmi dört. Çünkü M yirmi dört anlaştık biz arkadaşlar. Hadi kardeşim neredesin? Raşlamam lazım arkadaşlar. O geldi. Bak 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 nasıl olacak.
Target down.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok güzeldi. üç bir. Çok iyi. Hiçbir zaman V S'de kazanmamıştım. Kazandım. Kazandığım çok oldu ama şu anda kayıt programı şey açık olduğu için oyun kasıyor. Vurma. Vurma abi. Vurma abi. Oy sana bir tane vurdum. doksan canlısın ya. Evet arkadaşlar. Bu arada karşımızdaki kişi Burak. Arkadaşımdır. İki yıldır can dostumdur. Kötülüğünü görmedim. Ama burada V S'de affetmek yok. Bak bak bak. Lan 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 şu şu şu. Şu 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 şu. Oy ya vurdum ya. Hasar bug'a girdi ya. Arkadaşlar hasar bug'a girdi. Bende çok oluyor. Sizde oluyorsa yorumlara yazın. Ama kayıt programı açık diye vallahi kasıyor. Dinime Kur'an'ıma kasıyor. Atla tırmanla gireceğim.
Oy oy. Atla tırman, çok iyi. Söyledim ben bunu. Hadi bakayım. Arkadaşlar birbirimize meydan okuduk.
Antalya'da Yarak yiyecek.
Birbirimize meydan okuduk. Kardeşim geldi arkadaşlar. Sıra altı x nedir ya? Sen altı x'i nasıl kullanıyorsun? Gözünü sevdiğim.
Ne oldu?
Başıma yarak yiyecek.
Oy.
Yara.
Lan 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 gelecek gelecek gelecek. Dur lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim geldi. Ama üç seviye kask almışsın kardeşim.
Yok oğlum ya, ben oraya çıkacaktım ki. Öyle vururken aldım.
Oy güzel vurdun.
Bak.
Güzel vurdu. Sıra bende ama. Sıra bende ama ben de vurdum. Vurma beni. Çok iyi çok iyi çok iyi. Eline sağlık.
Ne koyayım?
Ama küfür yok kankam. Arkadaşız. Arkadaşlar kendisi sinirlidir. Çok V S'lerimiz oldu bu arada. Neredeyse iki üç gündür beraber V S atıyoruz. Oy sıyırdı sıyırdı ya. Mermi görünse. Lan! Lan ne oldu kanka, kusura bakma.
Diyorum salak.
<laughs> Ne oldu ne oldu? Gel gel gel. Arkadaşlar bilmiyorum ne oldu. Ne oldu? Aa, beni vuracak.
Videoda mısın?
Videodayım kanka, başlattım bile, başlattım bile.
Videoda mısın?
Bir saattir konuşuyorum ya.
Allah. Oğlum ben ben zıplıyorum, sen niye vuruyorsun?
Vah.
Ben zıplıyorum, sen niye vuruyorsun?
Kanka vallahi görmedim. Vur hadi vur vur. Arkadaşlar vursun beni. Vur hadi headshot.
Ya.
Hadi headshot vur. Videodayım kanka, çoktan başlattım. Ben kendisine lobide söyledim arkadaşlar. Tabi lobide anlaşıyoruz yani, kurgu değil bu. Odayı kuruyoruz yani, ben demiyorum ben YouTube videosu diye ben şey yap diye. Bana sal diye tüm killer yok. Te-, ona dedim tek bombayı şey bomba vurdum attığım zaman bomba attığım zaman başla.
Senden hariç.
Ve biz de başladık. Hadi bakayım. Bomba attığımız zaman başladık ve çoktan başladık.
Canım az.
Canın az be, benimki de az. Vurdun ya, vurdun vurdun. Canım az abi ya, canım canım. Aa bir tane yedi, bir tane yedi, yeleği yok, yeleği yok, yeleği yok, yeleği yok. Arkadaşlar yeleği yok. Çok iyi.
Senin ta soyunu sopunu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler varsa lütfen beğenirseniz çok çok sevinirim. Ve hedefimiz elli abone olarak bizi ulaştırırsanız daha çok sevinirim. yüz ve elli abone özel böyle güzel bir video yapmak istiyorum. V S videosu tabii ki de. Anne, nerede abi? Bak mı yaptın lan? <laughs> Uy. Bak. Lan. Lan ben, <laughs> ya ben de yaptım bunu ya. Arkadaşlar ben de az önce bunu yaptım. Ya abi dünyadan haberim yok.
What?
Uuu. Uuu.
Oy kanka canım az. Canım yirmi neredeyse. yirmi falan. Ya bitmedi ya arkadaşlar, görüyorsunuz. Kolsuzluk tutabiliyor bazı zamanlarda. Kendi, beni baktan vuracak. Bak biliyorum. What? Kolsuzluk.
Aman Allah'ım seni.
Lan ya vurdum ya vurdum ama hasar bug'ına giriyor. Arkadaşlar bende böyle sıkıntılar çok oluyor gerçekten. Vuruyorum hasar bug'ına giriyor, işlemiyor. Bazı zamanlarda böyle tam görüş güzel vuruş yakalayacağım olmuyor. Misal bomba yoktu ama bombaya anlaşmamıştık ki. Dediğim gibi arkadaşlar kasmadan dolayı değil, hasar bug'ından dolayı. Bilmiyorum neden. Kör edecek beni. What is your name is?
Vuruyorsun sen oğlum.
Hile, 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 çık çık ban ban.
Büyü de gel.
Lan. Lan vuracak, vuracak, vuracak. Ha kolsuzluk. Arkadaşlar ben böyle diyorum. <laughs>
Uuu. Ananı.
Güzeldi, güzeldi. <coughs> Bug yapacak. Bug değil aslında yani. O bomba. Bomba, bomba, bomba. Gel, gel, gel. Bombaya anlaşmamıştık kardeşim. Bug yapacağım. Bak, bug değil aslında o duvardan. Yapma. Kardeşim. Kardeşim adamsın sen.
Yapma yanarız Hakim Bey.
Sakin.
Yapma yanarız.
Yanarız Fuat abi. Yapma. Canım yok, canım yok, canım yok. Canım yok, canım yok.
Aldın onu.
Oy kastı, kastı.
Benim de yok.
Kastı, kastı. Allah'ıma kastı. Videodan izlersin. Burak selamlar olsun kankam, videodan izliyorsan. Adamsın. Bele vuruş çok güzel oluyor bak. Bir. What? Oy. Hadi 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 koçum hadi, son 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 saniyelerdeyiz. Son saniyelerdeyiz. Vurdum. Vallahi vurdum, hasar bug'ına girdi. Allah'ıma vurdum. Arkadaşlar videoyu beş saniye veyahut da on saniye arkadaşların gerçekten vurdum. Sizde de oluyordur yüzde yüz. Bomba yoktu be kardeşim.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bak onu nasıl uğraştırma challenge bak. Uğraştırma challenge.
Ananı bacını soyunu Eliniz.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz adamsınız demektir. Quick atacağım bak bak nasıl quick atacağım bak. Lan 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 ya atamadım atamadım. Geçenlerde bir quick attım arkadaşlar.
Bir daha gel.
Red team victory.
Arkadaşlar V S'miz bitti. İzlediğiniz için çok teşekkürler ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Selametle kalın, görüşürüz.